Bugün ülkemizin çok bilinmeyen ama üretilen doğalgaz ile ekonomimize büyük katkı sağlayan Diyarbakır'ın Kocaköy ilçesindeki Katin sahasındayız. Katin bölgesinde bulunan üç ayrı gaz kuyusunda günlük üretilen altmış bin metreküplük gazı güç ünitesinde işleyerek elektrik enerjisine dönüştürüyoruz. Kuyulardan çıkan doğalgaz Katin istasyonuna üretim hatlarıyla getirilip bir dizi aşamadan geçirilerek gaz sıvı ayrışımı yapılıyor. Akabinde elde edilen kuru gaz jeneratörlere yönlendirilerek elektriğe dönüştürülüyor. on beş nokta dört megawatt kurulu güce sahip bu sahada saatte ortalama dokuz nokta üç megawatt elektrik üretiyoruz. Bölgedeki operasyonların enerji ihtiyacının tamamı farklı bir kaynağa gerek kalmadan bu kuyulardaki gazdan üretilen elektrikten karşılanıyor. Katin gaz kuyularından elde edilen elektrik, üretim sahalarının kesintisiz ve az maliyette çalışmasına önemli katkı sağlıyor. Yaklaşık elli bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılayabilecek güçteki bu ünitenin ekonomimize katkısı ise yıllık dört yüz yetmiş beş milyon Türk lirası. Ülkemizin enerji bağımsızlığı vizyonu doğrultusunda yerli ve milli kaynaklarımızı en verimli şekilde ekonomimize kazandırıyoruz.